Pars.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun şu an? Neredeyiz?
Luna Park'a geldim arkadaşlar. Atlı karıncaya bindim, şu an gidiyoruz.
Pars atlı karıncaya bindi şu anda.
Bir yukarı bir aşağı gidiyoruz.
Bakar mısınız? <laughs> Bakar mısınız Pars'ın atına? Çocuklar. Bakın. Pars nasıl? Hoşuna gitti mi?
De, de, de.
Bakar. <laughs> Çok güzel değil mi Pars?
De, de, de. De, sana de, de, de.
Lunapark açıldı, fuar açıldı. Biz de Pars'la birlikte fuara geldik. Pars, bundan önce sen hangi oyuncağa bindin? Ege Güneşi'ne bindik.
Ege güneşi.
Çok yükseğe çıktı Pars.
Ondan önce çarpışan arabalar oldu.
Evet, çarpışan arabalara da bindi. Biz gezimize devam ediyoruz. Herkese bir hoşça kalın de bakalım. Bakar mısınız?
Hoşça kalın.
Burada yunuslar var, trenler var bebekler için. Burada bir kanguru var. Değil mi Pars?
Orada uçaklar var.
Evet. Arka tarafta tırtıl var.
Tren var. Yarış arabası var.
Evet. Hoşuna gitti mi burası?
Evet, bir de kule var.
Evet.
Füze var. Palyaço var. Her şey var.
Her şey var burada. Pars burada çok eğleniyor değil mi anneciğim? En büyük atı seçti zaten. Bakar mısınız?
Gel bu yanı da varmış. Gel.
Pars galiba bitiyor anneciğim. Bitti tatlım. Biz başka oyuncağa gidiyoruz. Hoşça kalın.
Yine.